Merhaba, ben Senem. Kocaeli Üniversitesi Elektrik Mühendisliği 4. sınıf öğrencisiyim. Veri Merkezi Sistemleri dersi kapsamında bu videoyu hazırlıyorum. Araması çok sayıda makine gerektirir. İnternetin kendisi ziyaret ettiğiniz tüm farklı sitelere hizmet vermek için çok sayıda makine gerektirir. Ancak tüm web'i tarayarak oluşturma ve ardından arama sorgularına hızlı ve doğru bir şekilde yanıt vermek için makinelerin hazır bulunması süreci çok sayıda makine gerektirir. Son baktığımda Google'ın dünya genelinde milyonlarca makine işlettiğini düşünüyorum. Ve bu makinelerin çoğu veri merkezleri olarak adlandırılan yerlerde bulunuyor. Yani veri merkezleri binlerce makineyi barındırmak için özel olarak tasarlanmış yapılardır. Ve aslında çok yakınlarda veri merkezleri var. Ancak bugün sadece kendi departmanımızda bulunan küçük bir mini veri merkezimize bakacağız. Bu UBCS departmanındaki makine odalarından biri. Hadi içeri girip bakalım. Size bir veri merkezinde bulabileceğiniz tipik bir rafı göstereyim. İşte buna raf deniyor. Böylece dikey bir yapı olduğunu görebilirsiniz. Ve bu rafın içinde birçok küçük bilgisayar var. Bu bilgisayarların her biri tam burada bulunan dikey şeylerden biri. Üzerindeki etikette Dell yazıyor. Bunların her biri bir sunucu ve bunlar tek kullanımlık sunucular olarak biliniyor. Bu yüzden rafların belirli bir depolama alanı sağlama açısından tipik bir stili var. Burada boş bir alan olduğunu görebilirsiniz. Bu bir U veya bir ünite. Ayrıca örneğin bu bilgisayarı 2U ünite olarak da alabilirsiniz. Yani aslında iki katı yüksekliğinde ve bu şekilde satılıyorlar. Böylece herhangi bir yerden bir sunucu satın alabilir ve bu rafa kurabilirim. Bu yüzden bu rafın ön tarafı, biliyorsunuz bu bilgisayarların monitörleri yok. Gerçekten kullanıcıya dönük değiller. Departmanda farklı şeyler yapmak için kullandığımız sunucuları çalıştırıyorlar. Bu yüzden bu bilgisayarlarla bu şekilde etkileşim kurmanın bir yolu yok. Onlarla bir şeyleri yapmak için uzaktan oturum açmanız gerekir. Bu yüzden bir rafa bir sürü koyabilirim. Burada bazı farklı yapılandırmalar olduğunu görebilirsiniz. Bunda çok sayıda disk sürücüsü var. Bu yüzden belki bir depolama cihazıdır. Bunun çok fazla disk sürücüsü yok gibi görünüyor. Bu makinelerin ne için olduğunu bilmiyorum. Ama bu oldukça standart bir kurulum. Bu yüzden dünyanın dört bir yanındaki veri merkezleri, rafların ardı ardına yüzlerce veya yüz binlerce bilgisayar tutan raflarla dolu devasa binalar olurdu. Hadi geri dönüp rafın diğer ucuna bakalım. Burada rafın ticari tarafını görebilirsiniz.
İşlerin oldukça karmaşık ve dağınık hale geldiği yer burası. Çünkü bu bilgisayarların her birinin bir internet bağlantısı var. Bunların hepsi Ethernet gibi görünüyor. Ayrıca güce ihtiyaçları var. Ve aslında bu muhtemelen veri merkezi tasarımının en ilginç yönlerinden biri. Peki neden burası bu kadar gürültülü? Yukarı bakarsak tüm gürültüyü yapan şey bu. Orada bir fan var. Ve bu bir soğutma ünitesi. Ve orada bir tane daha var. Aslında zeminin altında sürekli havayı dolaştıran başka fanlar var. Çünkü bilgisayarlar özellikle böyle çok sıkı bir şekilde bir araya getirildiklerinde çok fazla ısı üretirler. Bu yüzden veri merkezi tasarımının ilginç yönlerinden biri, soğutma maliyetini azaltmaya çalışarak veri merkezlerini enerji açısından verimli hale getirmeye çalışmaktır. Yani makinelere güç sağlamak için belirli bir miktarda enerji harcanır ve ardından soğutmaya harcamanız gereken ekstra enerji vardır. 10 yıllar ve 10 yıllar sonra büyük büyük internet şirketleri soğutma maliyetlerini mümkün olduğunca sınırlayacak şekilde veri merkezleri tasarlamakta. Çok akıllı ve çok iyi hale geldiler. Bunu yapabileceğiniz yollardan biri, eğer akıllıysanız veri merkezinizi nereye koyacağınıza karar verebilirsiniz. Niagara bölgesinde aslında Yahoo tarafından işletilen bazı veri merkezlerimiz var. Peki Yahoo neden veri merkezlerini buraya koymaya karar versin? Bunun birkaç ilginç nedeni var. Birincisi, yakınlarda Niagara şelaleleri var ve bu sayede bilgisayarları çalıştırmak için kullanılabilecek nispeten ucuz bir güç kaynağımız var. İkinci neden muhtemelen duyduğunuz gibi Buffalo'nun uzun süreler boyunca gerçekten sıcak olan bir yer olmamasıdır. Bu nedenle çevredeki ortam yılın büyük bölümlerinde soğuk veya serinse bu veri merkezlerindeki bilgisayarları ve ekipmanları soğutmak olduğundan daha az maliyetlidir. Başka yerlerde Facebook'un yeni bir veri merkezi açtığını okudum. Sanırım Finlandiya'da. Finlandiya'da da aynı sebeplerden dolayı soğuk iklim iyi olduğu için bilgisayarların güç ve soğutma maliyetleri azalıyor. Tipik bir veri merkezinin yakınında binlerce bilgisayar bulunabilir ve bu nedenle birden fazla kiracıya sahip olabilirler. Bu nedenle farklı şirketlerden bilgisayarlar olabilir. Veri merkezlerini tasarlamanın zorlukları, makineleri serin tutmak için güç sağlamak ve ayrıca veri merkezine yeterli internet bağlantısı sağlamakla ilgilidir. Böylece tüm makineler hızlı bağlantılara sahip olabilir. İzlediğiniz için teşekkür ederim.